Günaydın. Dün video çekemedim. Sebebini birazdan söyleyeceğim. Ama şuranın haline bakar mısınız? Kuşlar yuva yapmaya geliyorlar. Ve e, en olmayacak yerde yapıyorlar. Çünkü yuvayı yaptıktan sonra veya e, yumurtalarını bıraktıktan sonra bizim dağıtmamız gerekebilecek. Çünkü en üstün bir yere yapıyorlar. Biz de bu şekilde böyle çalıları, şeyleri toplamışken dağıttık. Ve her seferinde de aynı yere yapmaya çalışıyorlar, değil mi anneannem?
Hı hı.
Evet. Ee, ben sabah uyandım. Sabah kaç kere uyandım ben bile hatırlamıyorum. İnanın geceyi çok zor geçirdim. Ağrı da vardı. Ağrıdan ziyade e, yatamıyorsunuz. Yani oturup oturup sırtımı dinlendirdim. Sırt üstü yatmak zorunda olduğum için sırtım kuruyordu resmen. E, bütün gece ayaktaydım diyebilirim. Ondan sonra e, kalktım. Anneannem kahvaltı hazırladı. Kapının kolunu bile açamıyorum. E, kolumdan, sağ kolumdan. E, dikişlerime baskı yapılıyor. Çok zorlanıyordum. Anneannem hiçbir şey yapma dedi pazartesi gününe kadar. Sadece oturuyorum. Her şeyimi onlar yapıyorlar. Kahvaltımı yaptım. İlaçlarımı içtim. E, soru gelmiş. Hatice abla oruç tutuyor musun diye. Yeni ameliyattan çıktığım için içmem gereken bir hafta boyunca çok düzenli bir şekilde içmem gereken ve muhakkak içmem gereken antibiyotiklerim var. Ağrılarım oluyor. Ağrı kesici almak zorundayım. Mide koruyucuları alıyorum ve kas gevşetici alıyorum. Bu yüzden evet oruç tutmuyorum. E, ama şöyle kendim göstereyim, öyle anlatayım istedim. E, evet oruç tutmuyorum ama e, Ramazan'a denk gelmesini hiç istemedim aslında ameliyatın. E, bu pandemi sürecinde e, biliyorsunuz ki mesela daha önce ameliyat için gittiğimde Covid çıkmıştım, geri döndüm. Bu tarz olaylar çok sıklıkla yaşandığı için ameliyat sıraları çok böyle sıkışmış durumdaydı. Ve e, köye gideceğim. Ondan sonra hani köyde bir, bir buçuk ay kalmak istiyorum ben. Geldiğimde Allah'ın izniyle çok güzel bir şekilde düğün işlerimizi, evimizi, mobilya işlerimizi halledecektik. Yani zaman benim için önemliydi. Bu yüzden ameliyat oldum. Bu yüzden oruç tutamıyorum. <laughs> Ameliyat olduğum için tutamıyorum. Ve inanın ki oruç tutmayan, Ramazan'da inançlı bir insan oruç tutmayınca yediğinin içtiğinin hiçbir, yediğinden içtiğinden hiçbir şekilde tat alamıyor. Ben bunu çok e, içten ve gönülden söylüyorum. Anneannem sabah kahvaltını işte sana börek kızartayım, ondan sonra işte sucuklu yumurtalar yapayım falan filan dedi. Domates, zeytin peyniri dedim. Hani hiçbir şey yapma. Çay bile demletmedim. Sallama bir böyle sallama da nane limon bulduk. Tamam bunu içeyim dedim. Sağlıklıdır en azından. İlaçlarımı içebilmek için sadece birazcık yedim. Ee, dediğim gibi hiçbir tadı tuzu olmuyor maalesef ki. İnanın içtenlikle söylüyorum. Ee, oruç tutabilmeyi çok isterdim. Ama e, İslam önce sağlık, e, bunu emrediyor bize. Vücudumuz bizden hak talep eder yoksa. O yüzden Orucumu tutmuyorum. Şimdi Kur'an'ımı açtım. Ee, hiçbir şey yapamıyorum. Oturuyorum. O yüzden Kur'an'ıma daha sıkı sıkı çalışıp daha hızlı derslerimi vermeye çalışıyorum. Tecvid çalışıyorum arkadaşlar ve e, alışkın olmadığım için birazcık beni zorluyor. Öyle birazcık daha Kur'an'ıma çalışayım. Sonra gün içinde yine görüşürüz. Az önce mukabelemiz vardı. Güzelce mukabelemizi yaptık. Dualarda bulunduk. Çiçeğim burada. Şimdi size bir şey göstereceğim. Yani şöyle iş, e, iş makinelerinin sesini duymazsınız. O kadar güzel kuş sesi var ki. Bahar geliyor. Bahar geldi, yaz geliyor ve biz bunların hiçbirini göremiyoruz, yaşayamıyoruz ne yazık ki. Aa, bir dakika anneannemi göstereceğim. Gözükmüyor. Anneannem balkonda Kur'an okuyor. Böyle. Hava çok güzel, cıvıl cıvıl. Ama hiçbirini göremiyoruz. Kolay gelsin anneanne. Bu işi ben yapabilirim ya.
De.
Ben yapayım ya.
Ben aslında var seni yapsın dedim ama <laughs> bitti.
Bitti değil mi? Ya yatmaktan o kadar çok sıkıldım ki.
Ya işi sevdin değil mi şimdi? Allah aşkına.
Vallahi ya yani.
Ha, ya.
Anneannem çamaşır katlamış, çamaşırları yerlerine götürdüm. Şu an.
İş var ya, iş hayatın aynasıdır. Yaşamanın aynası.
Evet.
İşe kurban ol.
Bu arada ben şurayı göstereceğim. Bakın salon kapısıyla mutfak kapısının arasına hani buraya böyle desen yapılmıştı ya. Bu aynalar televizyon başında duruyordu. Normalde üçlü biliyorsunuz. Ee, iki tanesinin şöyle kenarları kırılmıştı. Bunu da annem buraya koymuş. Bence çok güzel bir desen gözüküyor. Annem yerleri siliyor. Sildiğin yerlere basayım mı anne?
Döverim seni. Annem basmıyor mu bakalım?
Annem diyor ki yat yuvarlan, yuvarlanamam ki. Yani evdeki bütün faaliyetim bu arkadaşlar. Yürüyoruz arkadaşlar. Lay lay lay. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Yürüyorum. Tek aktivitem bu. Çünkü dediğim gibi şu kapının kolunu bile güçlü böyle indiremiyorsunuz.
Şunu bari kaldırayım. Hafif. Bu arada tripodum çok hafif. Ha, bu arada bugün günlerden cumartesi. Televizyonda programlar yok. Kemal Sunal'ın bütün filmlerini izliyoruz.
Babama ya. O herhalde üç gün yeter sana.
Ha iki gün iki gün yeriz biz onu.
O Hatice senin fırını. Hatırlıyor musun?
Hmm.
Oltaya
Arkadaşlar nasılsınız? Ee, videonun kapanışına geldim. Öyle çok çok uzun bir videoda çekemedim. Bu arada fark ettiniz mi? Kabe resmi o taraftaydı. Bu tarafa aldık. Ee, <laughs> neyse çok önemli bir ayrıntıymış gibi. E, iftarımızı yaptık. Menümüzde ne vardı? Musakka vardı. Mercimek çorbası, pilavımız vardı. Belki fikir olur diye paylaşıyorum. Çok enteresan bir menü olmasa da ben e, çok sevmiyorum. Çok böyle kızarmış yemekleri sevmiyorum. Aslında daha e, kavrulmuş yemekleri daha çok seviyorum. Bir de ben pirinç pilavı yemiyorum. Yani sevmiyorum. Çok nadir canım çeker. Bulgur pilavıyla makarnaya bayılırım. Özellikle makarna düşkünüyüm. Anneanneme tam yarın makarna yapar mısın diyecektim. Sonra e, birazcık işlerime odaklanmaya çalıştım bugün. Ondan sonra e, bilgisayar biliyorsunuz hala yapılıyor. Bir de kapanmanın da etkisiyle acaba kapandı mı bilgisayar e, yapan yerler bilmiyorum. Bence kapanmamıştır ama pandemide e, bu kapanmayla beraber birazcık uzayacağını söylediler. O yüzden bilgisayarım hala gelmediği için e, Can'ın bilgisayarına ihtiyacım vardı. Yarın da pazar. E, Can çalışmıyor. Dedim ki gelebilir misin? Bilgisayarına ihtiyacım var. O da tamam dedi. Yarın gelecek inşallah, hem beraber iftar yapacağız hem bilgisayardan işlerimi halledeceğim. Bayağı uzun sürecek. üç dört belki beş saat falan sürebilir bilgisayardan işlerim. E, Can gelecek. Can, anneannem de dedi ki ne yapayım Can'a yarın? Ee, bilmiyorum dedim, hiç yemek seçmez. Ondan sonra o da dedi ki ama öyle olmaz, hani sevdiği bir şey yapalım. O zaman kuru fasulye dedim. <laughs> Erkeklerin yüzde doksan dokuzu kuru fasulye, pilav, patates kızartmasını çok sever. Bir de bence bisküvili pastayı. Ondan sonra kuru fasulyeyi çok sever dedim. Ondan sonra işte yeni yapmıştık. Islatayım ıslatmayayım derken kuru fasulye ıslattı. Kuru fasulyenin yanına pilav olacağı için benim makarna <laughs> hayalim gene kaldı. Aslında istesem bana az bir şey haşlarlar ama yapılınca yiyorum. Bugün iftarda da oruçlu olmadığım halde bayağı yedim. <laughs> Anneannem diyor ki iki gün acıkmazsın artık. Ee, bir hastanın iyileştiğini iştahın açılmasından anlayabiliriz. Bu akşam bayağı iştahlıydım. Ee, ağrılarım, sızılarımdan bahsetmek istersem eğer ki, e, bugün de dediğim gibi Uykuda problem yaşıyorum. Çünkü, e, çift yastıkla, hatta şu an yatağımda üç tane yastık var. Salonda yatıyorum. Salonda yatmamın sebebi de, e, şöyle şurası var ya, hani böyle dik yatabiliyorum. E, kendi yatağımda yatamadım o şekilde. E, koltuğu da açmadım. Anneannem hatta şey koltuğu açayım dedi. Dedim ki anneanne sırt üstü yatabiliyorum. Zaten dönemiyorum. Keşke dönebilsem. O yüzden gerek yok dedim. E, gece uyuyamayınca da televizyona bakıyorum falan böyle. Telefona bakıyorum, vakit geçiriyorum. Öyle. Dünden, dün geceden çok, e, uykusuzdum. Bugün saat beş buçuk gibi bir gözüm dalmış. yedide uyandım. Güzel bir uyku çekmişim. Onun böyle bir rahatlığı var üzerimde. Instagram'dan da şey yaptım. Film önerisi aldım. E, Fatma, ben film önerisi aldım. Fatma yazmışlardı bana hep. Ondan sonra meğersem diziymiş altı bölümlük. Ondan sonra ya belki tavsiye olsun. Kapanmadı evde ne yapacağız? Film izleyeceğiz. Ondan sonra, e, onu şimdi başlayacağım. Onu izleyeceğim. Saat bir hayli geç oldu. E, pandemide evde bir de hasta olarak kısıtlı bu, ancak bu kadar video çekebildim. Umarım keyifle izler, izlemişsinizdir, sıkılmamışsınızdır. Hastalığım daha iyiye gidiyor. Pazartesi günü kontrole gideceğim. E, bugün pansumanımı yaptık. Pansuman yapılınca, e, şu an mesela hissetmiyorum çok. Sadece dikiş yerlerinde kaşıntı var, çok kötü. E, pansuman yapılınca aslında şimdi böyle şuramda bakın şöyle bir korse var. E, o korse baskı yaptığı için, e, hissetmiyormuşum. Korseyi çıkarıp pansumanı açınca yarayı zonkladığını hissettim. Ama geçecek. Gerçekten ben çok dua alarak ameliyata girdiğimi düşünüyorum. Çünkü doktorum bana şey demişti. İki hafta çok çekeceksin demişti. Çok ağrı çekeceksin demişti. Sonra ameliyattan çıkınca dedi ki ameliyatın, e, düşündüğümüzden daha kolay geçti. üç dört günde de evde ağrı çekersin dedi. E, ağrı kesici ilaç verdi. Çok güçlü bir ilaç verdi. Bunu dedi günde üç taneden fazla içme ama dedi. Çok ağrın olsa günde üç taneye kadar içebilirsin. dört beş gün sabret geçecek dedi. Ben Rabbime şükürler olsun. Ya elhamdülillah, e, çok güzel geçiriyorum. Sizin duaları sayesinde gerçekten çok dua aldım. Çok dualı ameliyata girdim ve şu anda da, e, o duaların kabulünü üzerimde hissediyorum. İyi ki varsınız. Yani ben ne kadar teşekkür etsem azdır. Gerçekten. Allah birinizi bin etsin inşallah. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değdirmesin. İmtihanlarınızı kolaylaştırsın. Ya şu an ne desem boş. E, çünkü ya iyi ki varsınız. Başka bir şey diyemiyorum. <laughs> İyi ki. Rabbim sizin içinizden, kalbinizden geçen bütün duaları kabul etsin inşallah. Çok dualarımdasınız. Belki oruçlu değilim şu an. Oruçlunun hani duası kabul olur ya. Ama hastayım, hastanın duası da kabul olurmuş. Ee, çok dua ettim size. İnanın ki bugün namaz kılarken aklıma geldi. Selam verdim anneanneme, dedim ki anneanne böyle böyle ben çok dua aldım. Anneannem de dedi ki sus, dillendirme, kendi kendini nazar etme. Sizinle paylaşmak istedim. Çünkü üzerimde dualarınızı hep hissettim.
Ee, Rabbim imtihanlarınızı kolaylaştırsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Hoşça kalın.